Her şeyi boş ver de. Ben onu başkasını severken gördüm. Yıldızlar seni sordum gelmez dediler dönmez dediler yeniden olsa sevmez dediler. Kendini güçlü mü algılarsın algularsın? Ee, yani ya e, bir insan ne kadar güçlüyse o kadar acı çekmiştir. Beni zaten zamanında en güzel yerimden, çocukluğumdan vurmuşlar. Sizin sırtımdan vurmanızla düşer miyim lan ben? Düşmüş Vazgeçersin bazen. Sevmediğinden değil, yorulduğundan. Bir gün esin kalbime, doğdun geldin ömrüme. Canımın cananı, gönlümün sultanı Gülüşün gülüm gibi, gidişin ölüm gibi Sevemez kimse beni, sevemez senin gibi Bir insan eğer çok gülüyorsa Emin olun ruhunda depremler vardır Acıyan kalbinse kimse bizim istemez Hayallerim yok benim. Hayırlısı olsun dediğim gün hepsinden vazgeçtim. Gecenin ortasında saat kaç umurumda mı evet. Birkaç sokak lambasının arkasında durdum Dur. Kalıp üç tane psikiyatır Umutsuz vaka dedi Her bir doktorun arkasından kapıyı vurdum bak Beş gün uykusuzluk Tam da doldu gözlerim bak Fakat direnmekteyim Verilmiş sözlerim var Bir parkta sabahlarım Uyandırır çocuklar Küçük bir çocuk gibi ben de babamı özledim o kapı kapandı diyorsun da durmadan delikten bakıyorum be çocuk. Seni tekrar yazabilecek kadar gücüm yok vedama hoş geldin. Şey yolunda gidiyor. Ama ben kaldırım oturdum sigara içiyorum. Manyaklaştım ben ya. Yani. Bir insan ne kadar çok sevinebiliyorsa o kadar çok sevdim seni. Gençliğimi verdim, ömrümü verdim. Saç tellerini bırak, kiprik sayısına kadar ezberledim. Olmadı, yapamadık. Olmadı oldurmaya çalıştık yine olmadı. Sen i̇şte neymiş efendim? Seni çok seviyorum. Sensiz yapamam. Senin yerine hep ayrı. İşte seni kalbimin şurasında tutuyorum. Arkadaşlar, inanmayın. Ben inandım. Siz inanmayın. Haydi, haydi,